Tekrar merhaba arkadaşlar. Bir önceki videomuzda çocuklarımızda edinilmiş bilgiden bahsetmiştik. Bu videomuzda ise öğrenilmiş bilgiden bahsedeceğiz. Çocuğun bizzat kendisinin okuyarak, dinleyerek, araştırarak, deneyimleyerek ve pratik yapma imkanı bularak elde ettiği bilgi türüdür. Okuyarak bilgi edinme, çocuğun kendisinin kitap okuyarak, araştırmalar yaparak ya da bilimsel araştırmaları inceleyerek elde ettiği özgün bir bilgi şeklidir. Dinleyerek bilgi edinme ise yine çocuğun kendisine bir şey anlatan birisine kulak vererek edindiği bilgidir. Örneğin okulda öğretmeni, bir vaizi ya da bir konferansta bir bilim insanını, alimi ve bilgini dinleyerek elde ettiği bilgi şeklidir. Diğer bilgi edinme şekli ise gözlemleyerek bilgi edinme şeklidir. Buna da bir laboratuvar ortamını örnek olarak verebiliriz. Çocuk burada deney yaparak deneme yanılma yöntemiyle bir sonuca varma çabası içerisine girecektir. Diğer öğrenilmiş bilgi şeklimiz pratik yaparak bilgi edinme şeklidir. Buna da bir tamirci çırağını örnek olarak verebiliriz. Örneğin on dört on beş yaşlarında bir öğrenciyi sanayide bir motor ustasının yanına işe verdiğimiz zaman çocuk zamanla oradaki alet ve edevatları kullanarak deneme yanılma yöntemiyle inceleme fırsatı yakalayarak zamanla artık bir motor ustası haline gelecektir. Öğrenme ve öğretme işin planlı bir şekilde yürütülmesiyle mümkün olur. Çocuğumuzu, çocuğumuzu anlatılmadan ya da kendisi araştırma fırsatı yakalamadan bir bilgiyi öğrenmesi mümkün değildir. Biz anne baba olarak çocuklarımızın mutlu ve başarılı bir hayat sürmelerini isteriz. Çocuklarımız biz yetişkinleri sürekli gözlemleyerek öğrenmelerini edinirler. Örneğin e, saygıyı öğretmek onun gelecek davranışlarına yön verecektir. Çocuk büyüklerine karşı hal ve davranışlarında nasıl davranması gerektiğini yine bizlerden öğrenecektir. Örneğin bulunduğumuz bir ortama bir büyüğümüz girdiği zaman hemen ayağa kalkarız ya da yatıyorsak hemen toparlanırız ve çocuk bunu gözlemler, öğrenir ki bir büyüğüm odaya girdiği zaman düzenli oturmalıyım, yatıyorsam kalkmalıyım şeklinde bir öğrenme edinir ve çocuk böyle olması gerektiğini düşünür. İki çeşit öğrenme şekli vardır. Bunlardan birincisi anlık öğrenme, diğeri kalıcı öğrenmedir. Anlık öğrenme çocuğun hemen o anda edindiği öğrenmedir. Bu öğrenme bilimsel araştırmalarda belirtildiği gibi yaklaşık bir saat içerisinde yok olmaktadır. İkinci öğrenme şekli ise kalıcı öğrenme şeklidir. Bu da çocuğun sürekli pratik yaparak, deneyerek, sürekli araştırarak, tekrarlar yaparak kalıcı hale getirilmesidir bilginin. Bırakın çocuklarınız denesinler, bırakın kırsınlar, döksünler. Yani kendilerine zarar vermeyecek bir cisimse eğer elindeki, bunu deneme yanılma yöntemiyle öğrensin. Yaparak, yaşayarak öğrensinler.
Oyun oynatarak çocuklarımıza birçok bilgiyi edindirebiliriz. Yetişkinler için aslında o oyun ortamı bir fırsattır. Çocuklarımıza oyun içerisinde sevgiyi, bir insana ya da bir hayvana karşı merhameti, işbirliğini, paylaşma duygusunu öğretmemiz mümkün olacaktır. Ya da oyunlarımızda çocuklarımızın edindiği bilgilerin hangilerinin olduğunu yine oyun sırasında sohbet ortamında elde edebiliriz. Yani bırakın denesinler, keşfetmelerine, araştırmalarına fırsat verin. Kendisine zarar vermediği sürece sizin kontrolünüz altında sınırlar koymadan araştırmasına ve deneyimlemesine bırakın, fırsat verin. Örnekleri çoğaltabilmekle birlikte örneğin bir çocuğun ayakkabısını bağlamayı, kalem tutmayı, akademik bir bilgiyi ya da herhangi bir aleti kullanmayı öğrenmesi ancak deneyerek mümkün olacaktır. Ve çocuklar bu süreç içerisinde yetişkinleri kendilerine rol model edinecektir. Bırakın denesinler, bırakın yanılsınlar, bırakın kendileri gözlemleyerek tecrübe edinsinler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.